Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kardeşimle beraber ödüllü ve cezalı yarışmamıza hoş geldiniz. Şimdi ödüllerimizi ve cezalarımızı size göstereceğim. Ödüllerimiz, şimdi renkli kolilerimiz var. O kolileri atınca o kolilere misketi atmaya çalışıyoruz. O misketi atınca her bir ödülden almamız gerekiyor. Yeşil kolyeyi atınca gazozlarımızdan alıyoruz. Ortadakini atarsak büyük cipslerinden alıyoruz, cipslerimizden alıyoruz. Eğer onun yanındaki griyi atarsak sağındaki o çikolata, gofret, puf gibi şeylerden seçebiliyoruz. Alttaki laciverte atarsak keklerden alabiliyoruz. Üstteki mordan al- alırsak Alperi, Ka- Carmen o çikolata ürünlerinden alabiliyoruz. Ama eğer boşluklara gelirse ketçap, mayonez, limon ve pul biberimizi yiyeceğiz. Onlar on, ceza olarak onları yiyeceğiz boşluklara atarsak. Şimdi kardeşimle beraber şimdi kardeşimizle beraber taş kağıt makası yapacağız. İlk kazanan ilk atacak.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Evet arkadaşlar, direkt ben atıyorum önceden. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Gel bakalım cezanı verelim. Gel.
Ah.
Ceza güzeldi.
Ya hadi. Gel sıra sende, bakalım sen ne yapacaksın. Gel.
Allah'ım.
Al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oley oley.
<laughs> Cezaya düştü. Ben de benim <laughs> limon.
<laughs> Evet sıra bende. Gel Sude.
Ya ağzım, ağzıma çekirdek girdi.
Atıyorum. İnşallah olur, olur. Hayır.
Tekrar cezaya düştü.
Ya ne güzel oluyordu ya. Ketçap. Ah.
Aç ağzını. <laughs>
Ah.
Fatwa.
Evet. Şimdi kardeşimde sıra. Al. Evet.
Evet, sıra bende. Atacağım inşallah. Ya. Evet, pul biber. Acı. Acı. Atabilirsin Sude.
Şimdi.
Geç. Ben alayım şunu. Gel Sude gel. Gel şimdi ben atıyorum. Ya <laughs> ne ceza. Gel. Şuraya geç. Şuradan at. Sonunda, sonunda.
Başardım arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Sude keklerimizden bir tanesini seçecek.
Hmm. İki tane mi seçiyorum?
Bir tane.
Hmm.
Hadi.
Bir dakika düşünüyorum.
Bu.
<laughs> Bunu seçtim arkadaşlar.
Limonlu su. Tamam hadi gel. Şimdi ben atıyorum. Lütfen olsun.
Ödülümüzü yanımıza koyalım.
Ne gelsene. Şimdi lütfen benim de olsun. Ya Rabbi.
<laughs> Abim şanssızlığa geldi. Aa, anne dur anne. Limon çekirdeği girdi.
Al. Al.
Aa.
Evet size sen de git limonlu niye?
Aa.
Geç şuraya.
Canım yandı.
Şimdi ben atacağım. İnşallah olur artık. Evet arkadaşlar, yine tutturamadık. Uzun, <laughs> bir kere tuttursam çok şanslı olacağımı anlarım. Şimdi tekrar cezamızı yiyeceğiz.
Bana geldi.
Ah. Oraya geç.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Umarım tekrardan eğlenceli olur.
Evet, siz de geçebilirsiniz. Geçebilirsiniz.
J.
Evet, şimdi ben atacağım. İçinde değil mi ya? Değil arkadaşlar. Yine atamadım. Da çekil giyeyim cezamı. Ceza. Misket al. Evet, bu aralar ben hiçbir ödül alamayacağım galiba.
Hmm. Hmm. Bunu seçmek istiyorum arkadaşlar.
Evet, çekebilirim. Piko. Güzel seçim. Şimdi ben atacağım.
Ödülümü yanıma koyacağım. Tekrar.
Çekil. İnşallah olur artık. Cezadan bıktım. <laughs> Yuppi! Sonunda bir gazoz. Arkadaşlar gaz gazozumuzu aldık. Fruko Cool Lime. Gazoz çok güzel. Sonunda bir tane ödülümü de aldım. Şansım geliyor galiba.
Abicim yanına koyar mısın? Bak ben de yemiyorum.
Suda da bir tane gazoz aldı. Alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim ödülüm tekrar bu oldu. Aynı gazoz.
Şimdi ben atacağım. Gazoz bir tane kaldı. Şimdi bakalım hangisini atabileceğiz. Ceza.
Şanssızlık.
Ceza. Arkadaşlar oyunumuz bu şekilde geçiyor. Cezalar ve ödülleri almayla geçiyor. Şimdi videoyu bitireceğiz. Bir kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Oyunumuzu böyle yap, oyunumuzu böyle oynamaya devam etmeyi etmek edeceğiz ve sizle, sizlere daha güzel videolar atmaya devam edeceğiz.